Yüzü gözü silindikten sonra fotoğraflarından teşhis ettirilen, teşhis edenin bayıldığı, teşhis etmeyenin bir umut sevindiği acı dört günü orada hep birlikte yaşadık.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin grup toplantısında konuştu. Konuşmasına Soma'da yaşanan maden faciasını hatırlatarak başladı.
Soma'da üç yüz bir kişi öldü. Bütün dünya duydu. Türkiye'de hayat durdu. Bir ay. Soma'dan bugüne Türkiye'de altı yüz kırk dokuz madenci daha öldü. altı yüz kırk dokuz. Yani Soma'dan bugüne iki Soma daha oldu. Ama kimsenin haberi olmadı. Türkiye'nin de mensubu olduğu İ L O rakamlarını açıkladı. Türkiye ölümlü işçi kazalarında dünya birincisi rakam olarak. yüz bin nüfusa oranlı bakıldığında da dünya ikincisi. Birinci Malezya, her yüz bin nüfusta iş kazasında ölen işçi sayısı. Birinci Malezya, ikinci Türkiye, üçüncü Zimbabwe, dördüncü Belize, beşinci ülkenin adını ilk kez duydum.
Kendisi de eczacı olan Özgür Özel, eczacılık haftası nedeniyle sektörün sorunlarına değindi. Fiyat farkı ve az görülen hastalıklarda uygulanan yetim ilaç uygulamasına tepki gösterdi.
Geri ödeme kapsamında yer alan ilaçlarda kısıtlamaya gidiliyor. Firmalar yeni icat edilmiş ilaçları Türkiye'ye getirmek istemiyorlar. Geri ödeme listesine girmek istemiyorlar. Burada sorunlar var. Yani dünya yeni ilaçlardan yararlanıyor. Biz birçoğundan yararlanamıyoruz. Hastalarımızın cebini yakan ilaç fiyat farkları var. Ve her geçen gün artıyor. S M A hastası çocuklar mesela. Hepimizin her yerde karşısında, vicdanımızda yara. Ama esas sorun Türkiye'nin bir yetim ilaç politikası olmamasıdır. Nadir görülen hastalık, çok nadir görülen hastalıklar aslında Türkiye'de adeta şöyle düşünün. Bir ovada bir sürü ev, bir sürü ev, yağan bir yağmur var. Evlerden birine yıldırım düşüyor. Geri kalanı yansınlar bakalım nasılsa bize düşmedi diye bakıyor. Devletin görevi o ovaya bir paratoner yapmaktır. Ateş düştüğü yeri yakamaz.
Kamuda tasarruf genelgesine de değinen C H P Genel Başkanı Özgür Özel, genelge bahanesiyle C H P'li belediyelerin çalışmalarını durdurmaya çalışmayın dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Tasarruf ettiği paralarla, yarattığı bütçeyle ya da yurt dışından bulup da sizin imza atmadığınız ya da yurt içinden bulup imzalamadığınız kaynaklarla yapacağımız harcamalara, yatırımlara dur deyip Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri üretmeyen belediyeler diye göstermeye kalkarsanız biz orada yokuz. Benim başkanlarım hiçbir bahaneye, hiçbir engellemeye, hiçbir çelme çakmaya mahal vermeden, bahane üretmeden hizmet ettiler, etmeye çalışacaklar, engellemeye çalışanla milletin huzurunda hesaplaşırız.